Beşiktaş Kulübü'nün eski yöneticisi ve Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun 27 Ocak 2022 tarihinde İstanbul'un Bakırköy ilçesindeki Yeşilköy semtinde uğradığı silahlı saldırı sonucunda hayatını kaybettiği olayda sır perdesi hala kalkmadı. Para meselesi ve bahis iddiaları tartışmaları sürerken, organize suç örgütü hükümlüsüyken Devlet Bahçeli'nin aracılık ettiği afla tahliye edilen Alaattin Çakıcı ismi de uzun süredir bu cinayette anılıyordu. Çakıcı son duruşmada yeniden adının geçmesi üzerine açıklama yaptı. İddialardan birisi Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük'ün yazdığı şekliyle Mahmutyazıcıoğlu'nun piyasada kendini Çakıcı'nın yeğeni olarak tanıştırdığıydı. Çakıcı yaptığı açıklamada Mahmutyazıcıoğlu'nun adını kullandığı iddiasını doğrulamış oldu. Çakıcı cinayet öncesini kastederek 3 ay önce tüm ilişkimi kesmiştim ifadelerini kullandı. Çakıcı'nın açıklamalarının satır aralarına yansımayan kulis bilgilerine göre para meselesinde araya girerek uzlaştırmaya çalışmış ancak başarılı olamamış. Ağabey Celal Mahmutyazıcıoğlu müşteki olarak ifade vermişti. Sanık avukatı Mahmutyazıcıoğlu'nun Alaattin Çakıcı ile tanışıklığı olduğuna ilişkin Celal Mahmutyazıcıoğlu'na soru yöneltilmiş, Mahmutyazıcıoğlu ise eski tanışırlar, ilk müvekkilidir, her gün cezaevine gider gelirdi demişti. Söz konusu ifadenin ardından Alaattin Çakıcı sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Çakıcı'nın açıklaması şu şekilde. Aylardır kamuoyunda Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun öldürülmesi basın ve medya kuruluşları tarafından sürekli gündeme getirilmekte. Şafak Mahmutyazıcıoğlu Rizeli Mohtilaz'dır. Bense Trabzonlu, Kafkas kökenli bir Türkmen aileye mensubum. Bazı basın mensupları kendisinin yeğenim olduğunu gündeme taşımışlardır. Benim yeğenim değildir. Hukuk fakültesini bitirdikten sonra ilk avukatlığını benimle yapmıştır. 17 sene hiç görüşmedim diyen Çakıcı sözlerine şöyle devam etti. 2020'de cezaevinden tahliye olduktan sonra evime ziyaretime geldi fakat kendisini ancak ses tonundan tanıyabildim. Ölümünden 3 ay öncesine kadar kendisiyle sık sık görüşürdüm. Vefatından 3 ay öncesine tüm ilişkilerimi kesmiştim. Bunu onun ailesi ve tüm yakınları, dostlarımız bilmektedir. Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi beni telefonla arayarak "Abi bu Şafak'ın kulüple arasında problemler var ve senin adını kullanıyor" dedi. Ben de kendisine kulübe zarar vermişse ben onun değil oğlumun bile arkasında durmam dedi. Kendisiyle ilişkimi kestiğimi ifade ettiğimde o da bana "Abi çok isabetli bir karar almışsın" dedi. 3 ay sonra herkes gibi ben de ölümünü basından öğrendim. Rize'deki cenazesine geçmişin hatırından dolayı bir çiçek gönderdim.
Bugünkü mahkemede ifadesi olan ağabeyi Celal Mahmutyazıcıoğlu'nu da hayatımda bir defa gördüm. Kendisiyle iki defa da telefonla konuştum. Mahkemede bulunan sanık avukatlarından Engin Çelebi, Celal'e kardeşinin Alaattin Çakıcı ile tanışıklığını sorup ardından Alaattin Çakıcı'nın hayat tarzından beslendiğini söylüyor. Şimdi o avukat denen Engin Çelebi'ye şu soruyu soruyorum. Şafak akrabam olsa, dostluğumu bitirmesem bu ülkede kim olursa olsun beni öldürmeden Azrail'in dışında ona kimse dokunamazdı. Bu sözüm Türkiye'de herkese geçerlidir. Be sivri zekalı adam, sen kimin adına konuşuyorsun ki mahkemede benim adımı dile getiriyorsun? Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük, avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu cinayetinin perde arkasını açıkladı. Küçük'ün aktardığına göre Şafak Mahmutyazıcıoğlu Çakıcı'nın yeğeniyim deyince silahlar patladı. Olayın sebebinin bazı haber sitelerinde yazıldığı gibi yasa dışı bahis olmadığını söyleyen Cem Küçük, peki ne? Alacak verecek meselesi dedi. Avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun çok yakın bir dostu var. Adı Robert Güler. Bakırköy'de Karusel'in karşısında ve Nişantaşı'nda saatçi dükkanı bulunuyor. Robert'in eniştesi kapalı çarşıdan 1 milyon liraya bir yer alıyor. 100 bin lira karla satıyor. Bu rakam ve küsuratın daha yüksek olabileceği söyleniyor. Satan kişinin arkadaşları SY ve KY, Robert'in eniştesine o 100 bin lirayı da bize vereceksin diyor. Robert olayı yakın dostu Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na anlatıyor. Şafak da iki isme çarşamba gecesi Yeşilköy'deki Cundalı restoranta gelin diyor. Bu arada restoranın 3 ortağı var. Onlardan biri de Şafak Mahmutyazıcıoğlu. Yani misafirleri kendi mekanında ağırlıyor. Çarşamba gecesi o restoranda Şafak'la beraber Beşiktaş eski başkanı Fikret Orman ve eski yönetici Serkan Yazıcıoğlu da var. Hepsi yemek yiyorlar. Akşam 20'de Fikret Orman mekandan ayrılıyor. Serkan Yazıcıoğlu oturmaya devam ediyor. Gece yarısı 00 sularında SY ve KY geliyor. Üçüncü bir kişi daha var, SD. Avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu alacak verecek meselesini soruyor. Bu olay güzellikle kapatalım diyor. Oradakiler Şafak'a sen kimsin? Bize 100 bin lira daha borçlu diyorlar. Şafak da ben Alaattin Çakıcı'nın avukatıyım, yeğeniyim deyince bağırış çağırış ve küfürleşme oluyor. Kronos'un iddiasına göre işin aslı Çakıcı'nın çevresine göre başka.
Ortada konuşulan 170 bin lira ödenmeyince Direj Ali lakaplı Ali Yasak, Mahmutyazıcıoğlu da önceden tanıdığı için Alaattin Çakıcı'dan bir milletvekilini aracı yaparak ricacı olduğu öne sürüldü. Bunun üzerine Çakıcı, Mahmutyazıcıoğlu'nu çağırıp parayı geri ödemesi ve uzlaşmasını söyledi. Ancak Yazıcıoğlu buna ben etek giymem şeklinde cevap vererek reddetti. Bunun üzerine de Çakıcı'nın Mahmutyazıcıoğlu'nu kovduğu, olayın çözülmemesi üzerine cinayetin işlendiği öne sürüldü. İngiliz gazetesi The Guardian, organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı'nın son dönemde sık sık boy göstermesi ve bu durumun ne anlama geldiği hakkında bir makale yayınlamıştı. Makalede Türkiye'nin mafya babaları karanlıklardan çıkıp kamusal alana geliyor başlıklı makalede 10 yıllar boyu saklandıktan, cezaevinde kaldıktan ve dikkat çekmemeye çalıştıktan sonra ülke tarihinin kanlı bir döneminin oyuncuları şimdi Türk sağı tarafından halk idolleri olarak görülüyor denildi. Guardian, MHP lideri Devlet Bahçeli ile Alaattin Çakıcı'nın birlikte çekilen bir fotoğrafını hatırlatarak şunları söylemişti. İlk bakışta giyimi kuşamı yerinde olan iki Türk erkeğin bayraklarla dolu bir ofiste kameralara poz verdiği bu fotoğraf, ülkenin önde gelen herhangi iki ismine ait gibi gelebilir. Fakat bir fotoğrafın hem geçmiş hem de geleceğe dair bu kadar çok şey söylediği nadiren görülmüştür. Solda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hükümetinde son birkaç yıldır etkili bir koalisyon ortağı haline gelen aşırı milliyetçi siyasi dinozor Devlet Bahçeli var. Sağdaki adam Alaattin Çakıcı, Türkiye'nin en kötü, şöhretli mafya babası. 41 siyasi cinayetle suçlandı. Küçük çocuklarının önünde vurulan eski eşinin öldürülmesi emri verdiği için hapse atıldı. Buna rağmen geçtiğimiz sene dikkat çekici bir şekilde siyasi tutukluları kapsamayan bir koronavirüs affında mafyanın onlarca başka ağır topuyla beraber serbest bırakıldı. Türkiye mafyasının kamusal alandaki ani rehabilitasyonu halkın tasavvurunda yer etmiş durumda. Bu durum aynı zamanda devletin geçmişin karanlık isimlerini en iyi ihtimalle tolere ettiği, en kötü ihtimalle kucakladığı yeni bir siyasi iklimin habercisi. Devlet Bahçeli ve Alaattin Çakıcı arasındaki dostluğun geçmişe dayandığının belirtildiği ve Bozkurt Hareketi'nin neofaşist bir paramiliter grup olarak tanımlandığı makalede, Türkiye tarihinin bu dönemi Bozkurtlar gibi aşırı sağ örgütlenmelerle PKK gibi solcu gruplar arasındaki şiddetle karakterize edilecek şekilde karanlık ve kanlıydı. Bu yıllarda Türk İstihbarat Kurumu siyasi suikastler gerçekleştirmek için mafyayla ortaklık kurdu denildi.
Susurluk olayını hatırlatan The Guardian, 10 yıllar boyu saklandıktan, cezaevinde kaldıktan veya dikkat çekmemeye çalıştıktan sonra bu dönemin oyuncuları kamusal alana cüretkar bir biçimde yeniden giriyorlar ifadelerini kullandı. Makalede Çakıcı'nın son dönemdeki eylemleri şöyle özetlendi. Çakıcı'nın kendisi ana muhalefet partisinin liderine ölüm tehditleri gönderdi. Bu arada başka siyasi isimleri ziyaret edip sosyal medyada üst düzey dostlara sahip olmakla övündü. Ayrıca eski bir İçişleri Bakanı ve üst düzey ordu yetkilileriyle Ekim ayında Bodrum'da çekilmiş bir fotoğrafta boy gösterdi. Bu kareyi Erdoğan'ın iktidardaki partisi AK Parti ile bağları bulunan zengin bir iş insanı paylaştı. MHP'yi eleştiren bir siyasetçi, bir gazeteci ve bir avukata geçtiğimiz ay Ankara'da gündüz gündüz sopa ve silahlarla düzenlenen saldırılarda 1980'lerdeki kanunsuzluğun rahatsız edici yankılarını içeriyordu.